Diş implantlarının kullanım ömrü hastanın kemik yapısıyla çok yakından ilgili. Diş implantı yapılacak yerin kemiğin kalınlığı ve derinliği çok önemlidir. Ve kemiğin kalitesi burada çok önemlidir. Kalite derken kemiğin yapısının D1, D2, D3, D4 dediğimiz kemik kalitesi var burada. Yani spongiöz süngerimsi yapı kemikten kompakt kemiğe doğru bir sıralama yapılır. Bunlarda tabii kompakt kemiğe en yakın hangisi ise bu implantın ömrü çok daha uzun olur. Çünkü orada daha çabuk osteoentegre olur ve daha stabil olur. Oysa spongiöz bir kemikte implantın tutması biraz yaşla da orantılı olsa da gençlerde de bu olabiliyor. O zaman da daha başka yöntemler uygulanıyor. Yani oraya kemik tozu yapılabiliyor. Membran ve greftler konulabiliyor. Yani stabil hale getirilebiliyor. Dolayısıyla implantın ömrü insanın kendi dişinin ömrü kadar diyebiliriz. Çünkü bunu diyebilmemiz için biraz zaman geçmesi lazım. Şu anda implant uygulamaları 30 senedir ülkemizde uygulanıyor. 30 senedir kullanılan, yapılan ve kullanılan implantlar var mevcut. Her yaşta yapılabilir. Yani yaşlılarda yapılamaz diye bir şey söz konusu değildir. Yeter ki kemik uygun olsun ve o kemiğe uygun Grade 4 dediğimiz implantlar, yani kaliteli implantlar kullanılsın. Uzman bir hekime ve bildiği bir markayı, doktoruna güveniyorsa eğer doktor zaten o markayı söyler. Ayrıca implant yapılan doktor o implant hakkında sertifika verebilmelidir. Yani implantın kalitesini ve güvenilirliğini artırmak için, menşeinin neresi olduğunu belirtmek için mutlaka bir sertifika vermesi lazımdır. Yani bu hangi ülkenin olduğuna dair ve kaç yıl buna bir garanti verebiliyor. O sertifika her yerde geçerlidir. Avrupa'da da geçerlidir. Onun için hastaların çok rahat etmesi lazım bu konuda.